Merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Yazma.
Bugün Roblox asansör oyunundayım arkadaşlar. Bugün arkamda görmüş olduğunuz mavi asansöre bakım yapacağız. Daha doğrusu kapı operatörünü değiştireceğiz diyebiliriz. Şöyle kapı operatörümüz neden orada uçuyor? Neyse. Burada kapı operatörümüz hazır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kapımızı açalım. Asansörümüzü çağırdık, gelmiyor.
Ben şu ortadaki şeye çıkayım yani şu yay.
Mantar stopunu ay çekemedim. Mantar stopunu çekelim. Şimdi tampona Efraim bakacak. Efraim sen regülatöre bak. Kuyuya siviller giremez.
Ben şunlara bak.
Yalnız.
Siviller giremez derse çık şuradan.
Ne demiş? Ha dedi.
Evet şimdi arkadaşlar sıkıyoruz şöyle. Mis gibi.
Biraz daha verir misin?
Evet arkadaşlar şimdi şöyle hemen arkadaşlar çıkalım.
Dakika dur dur. Daha karşısındakini sıkmadım bir dakika.
Ben de şu kapı raylarını kontrol edeceğim bu arada. Tamam abi.
Şuradakini kontrol edelim. Adı neydi bunun?
Bu arada kapı operatörün bakın böyle. Ama tabii bu yeni cinsinden, bu eski cins arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Aynı şey ama.
Kanka çocuk admin olduğuma inanmıyor, o yüzden sağ yazdım. Kusura bakma.
Evet şimdi şöyle bir kap şu raylarımızı sıkalım.
Oğlum, takmayı unutmuşum. Ne var ya? Takmayı unutmuşum. Allah Allah.
Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Bu arada birisi ışık tutarsa görüntü kalitesi düşüyor arkadaşlar gece. Oyunun aydınlatıyor.
Kanka, ben tutarım.
Tamam. Gerek yok şimdi. Evet arkadaşlar şimdi asansörümüzün gelmesini bekliyoruz. Gelse kapı operatörüne bakacağız inşallah. Tam katına aç.
Going up.
Oo, bu ne?
Kim? Oha.
Nasıl açtı kapıyı? Oğlum çok erken açtı.
Going up.
Evet.
Çok, çok erken.
Erken açtı.
Tamam abi tamam. Çok sıkıntı. Tamam.
Going up.
Şimdi bir en son kata çıkalım. Mükemmel en son kata yetişiyoruz. Evet şimdi.
Bak bir şey diyeyim. Çocuğa bir şey desene. Evet, evet o admin desene, yoksa bir inanmayacak.
Dayı.
Tamam, inanır şimdi.
Evet şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Going up.
Neden asansör takımında?
Şu Emre'yi bir kickleyebilir miyim kanka?
Bak sana daha güzel yapacağım. Lan bütün katlarda durduk yemin ediyorum ya.
Going up.
Kapat kapat kapat. Doruk.
Hakan sana bir şey sormak istiyorum.
Arkadaşlar durun, videodayız. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Kamera arkası olacak bu videoda.
Evet şimdi şöyle biz ne yapıyorduk lan? Ha doğru. Kapı operatörünü ben getireceğim arkadaşlar.
Hasan, kafama takılan bir soru var.
Doruk videodayız Doruk videodayız.
Onu sana sormak.
Unutma.
Evet, belki arkadaşların da kafasına takılıyordur.
Ya abi sonra ya. Şimdi sorma. Şimdi dördüncü kata asansörü al, üçüncü kata bastık.
Going down.
Evet neyse. Beyler gelin aşağı. Doruk aşağı gelin lan, aşağı aşağı. Kabin üstüne.
Tabii.
Oh.
Şimdi arkadaşlar
Abi.
oğlum ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bu eskiyi söküyorum ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet şimdi arkadaşlar şimdi ben eskisini takıyorum.
Çaktırmayın ben. Evet geldim.
Ve oldu. Evet. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıradaki kata götürüyoruz. Doruk aşağı indir asansörü. İndir aşağı. Tamam tamam yavaş.
Oy yavaş kardeşim. Çok yukarı gitti. Aşağı gitti.
Neyse arkadaşlar evet buraya da taktık. Şimdi Doruk aşağı indirelim. İndir. İndir.
İndireceğim mi kardeşim?
Aga inmiyor, tıklıyor.
Lan. Doruk yani asansöre
Evet. Bugün inşallah indirmeyi düşünüyorum.
infection moda almadığın için olabilir mi?
Kanka az indi.
Lan gidiyor.
Şimdi bunu da takalım. Şöyle. Tamam. İndir abi aşağı.
Çekil be.
İndir.
Elin düğmeye giriyor.
Bas. Tamam tamam dur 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 dur. Devam et.
Şimdi çok yukarı çıkma ya.
Devam et, taktık. Dur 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 dur. Bir şey unuttuk. Yukarıya al, yukarıya al, yukarıya al, yukarıya al.
Kara kardeşim.
Tamam. Dur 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 dur. Tamam. Gelin şu kapı operatörünü sıkalım.
İşsiz kaldı. Tamam. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bizi arkadaşlar isterseniz biz bütün kapı operatörünü takıp buraya tekrardan gelelim. Çünkü yoksa böyle 3 yıl sonra kanala geri. Evet arkadaşlar bütün kapı operatörlerini taktık. Dur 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 asansörü. Dur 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 dur. Evet umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Doruk oynama şu kumandayla lütfen.
Bunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Yemin. Yapmıyorum ben.
Ben de yapmıyorum. Hatta ben buradayım. Ne oluyor lan asansöre?
Bak elimi çektim, ben yapmıyorum.
Asansöre cin çarptı. Asansöre cin çarptı lan.
Kanka cin geldi.
Arkadaşlar evet umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Cinleri geldi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay. Bu arada arkadaşlar videolar kısa oluyor.
Olacak ama bir sonraki videomuz 10 dakikalık falan olacak diye düşünüyorum. Evet, görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Evet şimdi ya bak oğlum, kapıyı açma diyorum, kapıyı açıyorum. Nasıl bir beyin ya? Al yukarı.
<laughs> Bu asansöre cin geldi gerçekten.
Al yukarı. Ya lan yapma ya. Allah. Doruk.
Ver artık.
Aa yapma. Oğlum ne oluyor?
Kanka asansöre cin geldi.
Ne oluyor lan harbi?
Beyler ben bir şu kapı.
Ben nasıl geçeceğim?
Bak videoya gireceğim oğlum, gelin bak hadi. Bir saniye.
Kanka. Oğlum.
Evet. 1, 2, 3.
Hem
Merhaba arkadaşlar. Oğlum yukarıdan torba gibi düştüm. Bu ne? <laughs> Efra'ya. Ya oğlum. Tamam giriş yapıyorum. <clears throat>
kanka ben nükleer bombayım.
Tamam dur abi, videoya girelim. 1.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. <laughs> Kim asansörde kaldı lan? Dur söylesin. Şey.
Teyze ne yapıyorsun teyze?
Oğlum kim asansörde kaldı, tövbe estağfurullah. Ya oğlum biz ne yapıyoruz ya?
Kanka, Doruk. İkimiz aynı anda inelim.
Kanka buldum, ben senin üstüne ineyim.
Tamam benim üstüme in sen.
Arkadaşlar kapı operatörü neden uçuyor?
Kanka buldum, Hasan'ı havada kanka başlatalım tamam mı? Hasan bizim sırtımızda havada.
Arkadaşlar böyle bir şey görmedim, duymadınız. Bu neden havada uçuyor? Teyze bile şaşırdı. Ne oluyor? Ne oluyor lan burada, tövbe. Neyse.
Teyze.
Arkadaşlar evet şimdi şöyle asansörümüzü çağıralım.
Oğlum kız benden kaçıyor lan.
Asansör.
Lan buraya biz aşireti.
Arkadaşlar asansörümüz bozulmuş.
Kanka biz teyzeyi kovalıyoruz lan.
Arkadaşlar evet şimdi şöyle binelim
Evet
Ya.
asansör.
arkadaşlar bugün
Şimdi evet arkadaşlar şimdi kapı
Teyzeyi kovalıyoruz.
Going down.
operatörünü değiştireceğiz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Abla ben sizden daha büyüğüm.
Aa! Ya bu ne? Ne oluyor?
Asansörde kaldık.
Lan üstüme kaç tane parça düştü, yardım edin. Kanka bütün malzeme üstüme düştü.
Selam. Arkadaşlar evet asansörüm.
Hatta ben üstte hala yaşıyorum, bir baksanıza bana.
Oğlum hala biz kapımız yırtılmış arkadaşlar.
Kapı operatörü düştü, gel o.
Beyler ben 2 dakika AFK.
Konu. Aldım.
Ne oluyor lan? <laughs> Kimin mouse'u koptu?
<laughs> Kopmadı, düştü.
Kanka ben Wi-Fi'yi aldım.
Neyse arkadaşlar bakın video giriyoruz. 1 2
Tamam, Wi-Fi bende.
Merhaba arkadaşlar ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyunundayım arkadaşlar. Bugün asansör oyununda yeni gelen arkamdaki kırmızı kapılı. Lan neyi kırmızı kapılı?
Wi-Fi buldum.
Doruk o sana söylediğimi söylesene. Hadi bir. 1 2 3. Merhaba arkadaşlar ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyunundayım arkadaşlar. Ya abi modernin ne işi var burada? İnternet kafe mi burası ya? Bu ne? Az önce buradan böyle bak böyle kaydı bak şimdi. Alayım bir onu. Bak. Döndüm esne. Oh. Tamam. Al al oh.
Kapı yolu.
Bunun neyi bağlı? Nereye?
Evet sayın seyircilerimiz, bugün öğle saatlerinde E5 karayolunda bir kaza gerçekleşti. Kazada bir asansör yere çakıldı.
<laughs>
Asansörden çıkan Wi-Fi aleti aşağı kayarak frenleri patlamış bir şekilde yola sürüklendi.
Tamam. Tamam hadi videoyu bitiriyoruz.
Nasıl haber?
Evet arkadaşlar umarım kamera arkalarını beğenmişsinizdir. Bunları biz kendimiz önceden yapmıştık. Valla ya benim mouse kırılıyor arkadaşlar. Yani kapı operatörü yukarıya al diyorum, çocuk aşağı indiriyor. Nasıl bir beyin var? Dur.
Beyler her like bir Hasan için 1 lira.
Ya boş verin de. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Bu Ufuziyar, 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 Ufuziyar ne haber? Ufuziyar. Ufuziyar. <laughs>
Kanka.
Evet arkadaşlar biz videoyu kapatalım yoksa gülme krizi geçireceğiz. Oğlum Furziye. <laughs> Bu ne?
Tövbe tövbe.